Zümrüdü Anka Masalları. Mükemmelliğe giden yolda karşılaşılan 7 engel ve bu engellerle başa çıkmanın yolları. Zümrüdü Anka efsanesinden uyarlanmıştır. Bölüm 3. Cehalet. Sevimli kızın cahil papağanı. Ormanın derinliklerinde ağaçlar yol boyunca uzanırken yürüdükleri yollarda onlara eşlik eden boy boy güllerin olduğu bir kulübede Şila isimli sevimli bir kız çocuğu ve ona dostluk eden, adını tüm ormandaki canlılara cahil kibirli olarak yansıtmış sarı renkli uzun gagalı papağan Zuzu yaşarmış. Zuzu bir konuda bilgisi olmamasına rağmen hep biliyormuşçasına konuşur ve ona göre hareket edermiş. Birçok hayvan dostu onunla alay eder ve gülermiş. Ve birden sesler duymaya başlamış. Bu sesler Zuzu'yu bilmiş tavrı yüzünden sevmeyen Sincap Golfo'ymuş. Sincap, "Cahil papağan Zuzu, Zuzu neredesin kibirli hayvan, hadi gel." Bu durumdan rahatsız olan kız koltuğun bir köşesine oturup uzun uzun düşüncelere dalmış ve düşünmüş. Zuzu'yu eğitmenin, ona doğruları öğretmenin bir yolunu bulmalıyım demiş. Düşünceleri ona ağır gelmiş olmalı ki minik bedeniyle koltuğun bir köşesinde uykuya dalmış ve rüya görmeye başlamış. Rüyasında Zuzu tüm hayvan dostlarını etrafına toplamış, onları etkisi altına almış. Bir şekilde bir şeyler anlatıyormuş ve herkes ona inanıyor, ne dese uyguluyorlarmış. Zuzu köstebeklere her yere delik deşik etmelerini fısıldıyor, sincaplara ağaçları kesmelerini, kelebeklere çiçekleri koparmaları gerektiğini söylüyormuş. Çünkü böyle yaptıkları zaman orman daha güzel, yaşanır bir hale gelir diye inandığı için herkese de bunu böyle anlatıp inandırıyormuş. Kısa bir zaman içinde ormanı yerle bir etmiş hayvanlar. Şila ise hayretler içinde olan biteni izleyip bir köşede üzülmekten başka bir şey yapamamış. Şila derin bir nefes alarak uykusundan uyanmış. Oysa defalarca çalan kapı sesini dahi duymamış. Gördüğü kabus dolu rüyanın etkisinden. Kapıyı koşarak açan kız çocuğu karşısında bir de kimi görsün? Gelen Bayan Bilge Baykuş Toki'ymiş. Şila Toki'yi gördüğüne çok sevinmiş ve hemen kocaman sarılmış ona. Şila, "Bayan Toki, hoş geldiniz. Benim de size ihtiyacım vardı." Toki, "Hoş buldum sevgili Şila. Ben de tam bu sebeple buradayım. Şimdi seninle ve dostun Zuzu'yla bir yolculuğa çıkma vakti. Hazırlanın ve benimle gelin." Şila bu duruma sevinirken Zuzu ise sürekli baykuş hakkında söylenmeye devam ediyormuş. Zuzu, "Neden gelmiş bu bilge yaşlı? Nereye gidiyoruz?" Bilge Baykuş ve Şila Zuzu bir yolculuğa çıkmış. Baykuş Zuzu'ya dönerek şu sözleri söylemiş. Toki, "Sevgili Zuzu, bak burada ne görüyorsun?"
Zuzu, etrafı kirleten bir sürü karınca görüyorum Bilge Baykuş. Toki, Zuzu, senin bakış açını anlıyorum. Ancak karıncaların sadece çevreyi kirleten böcekler olmadığını bilmelisin. Onlar doğada önemli bir rol oynarlar ve ekosistemin bir parçasıdırlar. Belki de birlikte daha yakından bakıp onların nasıl çalıştığını görebiliriz. Zuzu, Baykuş, dediklerinizi düşündüm ve anladım. Belki de karıncaların sadece çevreyi kirleten böcekler olmadığını görmem gerekiyor. Onların doğada rolünü daha iyi anlamak için birlikte biraz araştırma yapabiliriz. Toki, evet Zuzu, sen sadece karıncaların çevreyi kirleten hayvanlar olduğunu düşünüyordun. Ama ben bakış açını değiştirerek karıncaların ekosistemin bir parçası olduğunu ve sadece zararlı olmadığını sana göstermek istedim. Sevgili Zuzu, bir olaya olan bakış açın her zaman olumsuz olmasın. Eğer bir şeyleri bilmiyorsan bunu öğrenmelisin. Sorarak, araştırarak, bakış açını değiştirerek. Doğruyu her zaman öğrenebilirsin. Burada önemli olan senin kendini geliştirebiliyor olman, etrafındaki insanlara bilmediğin halde biliyormuş gibi davranmaman. Beni anlayarak dinlediğin için sana teşekkür ederim sevimli Zuzu. Şila ve Zuzu Bayan Toki ile yolculuklarını tamamlamış ve kulübeye dönmüş. Günler haftaları, haftalar ayları, aylar mevsimleri kovalarken cahil papağan Zuzu olarak bilinen papağan akıllı, bilge, sevimli bir papağana dönüşmüş. Bundan sonra Zuzu dinlemeden, anlamadan ve öğrenmeden hiçbir bilgi arkadaşlarıyla paylaşmamış. Bu yüzden arkadaşları yeni Zuzu'yu çok sevmiş. Tabii ki yeni Zuzu da kendisini sevmiş. Çünkü can dostu Şila ve Baykuş onun için çaba göstermiş ve doğruyu göstererek onu eğitmiş. Zuzu da onları üzmeden sözlerini dinlemiş ve doğru olanı tercih etmiş. Böylelikle hem küçük kız Şila mutlu olmuş hem de can dostu Zuzu.